Sevgili arkadaşlar, şu tarz toplamalı sorular ya da denklemli sorular diyeceğimiz sorular var. Bunların da çözümü çok zor değil. Şimdi bunlar üzerine birkaç soru çözümü geliştirmiş olalım. Bize K artı L vektörü verilmiş ve L vektörü verilmiş. K vektörünü bulunuz diye soru soruluyor. Denklem kurarak bunu şöyle çözebiliriz arkadaşlar. K artı L vektörümüz var. Bunu bir bütün olarak alıyorum. Eksi L vektörü eşittir R vektörü diyelim biz. Artı L ile eksi L çıkartıldığında burada K eşittir R çıkar. K artı L'den L'yi çıkartınca zaten K'yı bulmuş oldum. Şuraya yazalım. K artı L vektörümüz. Evet, eksi L alıyorum arkadaşlar. Bak. Başlangıçtan bitişe bileşke vektör çiziyorum. İşte bizim K vektörümüz, bileşke vektörümüz bu oldu. Tabi burada arkadaşlar doğrudan sorunun üzerinde eğer çok karmaşık değilse soru üzerinde çözmek daha mantıklı olabilir. K artı L vektörü zaten bize verilmiş. Eksi L vektörünü ekliyorum. Başlangıçtan bitişe bileşke vektörümü çizdiğim zaman bu da bana K vektörünü vermiş oldu. Evet, ikinci sorumuzda K artı L ve K eksi L vektörleri verilmiş. Yine K vektörünü bulunuz diye soruluyor. Bunları ben doğrudan toplamış olsam K artı L vektörü ile K eksi L vektörünü topladığımda bileşke olarak ne kalıyor arkadaşlar? L'ler gitti. R eşittir iki K çıkıyor. Demek ki bunları doğrudan topladığımızda iki K vektörünü bulmuş olacağız. Yan tarafta çözümünü yapayım. K eksi L vektörü ucuna K artı L'yi ekliyorum. Bileşke vektörümüz arkadaşlar. Yani bu bileşke vektörümüz aynı zamanda iki K'ydı. O zaman bir K vektörü bunun yarısı olacaktır arkadaşlar. Yani şuralar K'ya K'ymış aslında. Sonuç itibariyle bir K vektörü iki birim yukarı doğru bir vektördür. Üçüncü örneğimizde arkadaşlar K artı L, M vektörü ve L artı M vektörleri verilmiş. K vektörünü bulunuz diye soruluyor. K vektörünü bulmam için L vektörünü bilmem gerekiyor. L vektörünü bulabilmem için M vektörünü L artı M'den çıkartırsam L'yi buluyorum. Sonra buradan da L'yi çıkartırsam sonuca ulaşırım. L artı M eksi M eşittir L vektörü oldu arkadaşlar. L artı M vektörü şu şekilde belli zaten. Eksi M ters çeviriyorum olduğu yere arkadaşlar.
Başlangıçtan bitişe demek ki L vektörü bu şekildeymiş. iki birim sola doğruymuş. Şimdi K artı L'den şu L'yi çıkartırsam bileşkeyi bulmuş olacağım arkadaşlar. Yani K'yı bulmuş olacağım. Onu da şuraya yazayım. K artı L eksi L K vektördür. K artı L vektörünü buraya çizeyim. Eksi L vektörünü ekliyorum şuna. Buradan bileşke vektörümüz bu şekilde çıkar. Yani K vektörümüz bu şekilde üç birim sola bir birim yukarı olacak bir vektördür diyoruz. Dördüncü örneğimizde K artı L, K eksi M, M eksi L vektörleri verilmiş. Yine K vektörü soruluyor. K artı L, M eksi L, K eksi M toplandığında aslında bize K vektörü kalmış olacak sanki. K artı L vektörümüz var. Artı K eksi M vektörümüz var. Artı M eksi L vektörümüz var. Topladığımızda sonuç iki K kalacak. Yani hepsini uç uca eklememiz bizim için yeterli oldu arkadaşlar. Şuraya ekliyorum şu K artı L vektörü. Onun ucuna M eksi L'yi ekledim. Onun ucuna K eksi M'yi ekledim. Ha, vektörümüz sıfır çıktı arkadaşlar. iki K sıfır. O zaman K vektörü sıfırdır arkadaşlar. Evet, sıfır da bir vektördür arkadaşlar. Cevap bu şekilde de çıkabilir. üç vektör verilmiş. M eksi L, M artı L ve K artı M. K vektörünü bulunuz diye soruyor. K'yı bulabilmem için M vektörünü bilmem gerekiyor. M'yi bulabilmem için de şu iki vektörle işlem yaparsam M'yi bulabilirim gibi görülüyor. Bu iki vektörü toplarsam arkadaşlar M eksi L artı M artı L, buradan iki M vektörü bulunur. Direkt bunun işlemini şekil üzerinde yapayım arkadaşlar. M eksi L artı M artı L vektörleri. Bunların bileşkesi de şu oldu. Bu da iki M idi arkadaşlar. iki M vektörü iki birimse bir M vektörü şöyle bir birim olacaktır. Evet, K artı M'den M'yi çıkartırsam cevaba ulaşmış oluyorum. K artı M eksi M eşittir K vektörü olacak. K artı M'yi aynen alayım. Eksi M vektörü ucuna ekliyorum arkadaşlar, ters çevirip başlangıçtan bitişe vektör çiziyorum. Bunların toplamı K'ydı. İşte K vektörünü bulmuş olduk.
Yeni bir soru türü arkadaşlar. Kazanımlara uygun olarak çözeceğiz bunu da. Kazanımlara bir çözüme yönlendirmiş bizi. İki vektör verilmiş. Koordinat eksenlerine yerleştirilmiş bunlar. X ve Y koordinatlarına. Bileşke kuvveti bulunuz diyor. Bunu pek çok yolla bulabiliriz arkadaşlar. Mesela ucuca ekleyerek bulabiliriz. Birinci vektörümüz bu şekilde. İkinci vektörümüz şöyleymiş. O zaman bileşke vektörümüz de şöyle iki birim olacaktır. Ama bu yoldan çözmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kazanımlardaki yönelime göre çözeceğiz soruları. Birinci yöntem olarak dik bileşenlerine ayırmayı kullanalım arkadaşlar. Şu vektörün dik bileşenlerini alıyorum. Bu tarafa üç birim var. Yukarı doğru iki birim var. Diğer vektörün bileşenleri ise arkadaşlar bu tarafa bir birim, aşağı doğru iki birim. Şimdi zıt yönlü vektörleri çıkararak işleme devam edelim. Şu iki vektör gitti. Zıt olduğu için. Şununla da şu gitti. Bu tarafa iki birim vektör kaldı arkadaşlar. üç birimden bir birim çıkarttım. Bileşkemiz bu tarafa iki birim oldu. Evet, dik bileşenlerle çözüm bu şekilde. Evet, bu gayet güzel bir çözüm olsa da Milli Eğitim bizden cebirsel toplamalarla sonuca ulaşmamızı istemiş. Koordinatlardaki cebirsel toplamalardan yola çıkmamızı istemiş. O şekilde çözüm yapalım. Evet, vektörlerin x ve y eksenlerindeki iz düşümlerinin rakamsal değerini yazacağız arkadaşlar. Şu vektör için düşünüyorum. Yeşil vektör için x ekseninde artı üç değeri var. Y ekseninde artı iki değeri var. Diğer vektör için yazıyorum. Şöyle arkadaşlar. Y ekseninde eksi iki değeri var. X ekseninde eksi bir değeri var. Evet, buraya kadar tamam. Şimdi toplamayı yapıyorum arkadaşlar. X ekseni için artı üç eksi bir artı iki kaldı. Y ekseni için de sıfır kaldı. Demek ki cevabımız X ekseninde artı iki, Y ekseninde sıfır. O da şöyle mümkündür arkadaşlar. X ekseninde artı iki, Y ekseninde sıfır vektörü bu şekilde bulundu. Bundan sonraki sorularımız hem bileşenlere ayırma hem de bu şekilde cebirsel bileşenlere ayırmayla devam edecek arkadaşlar. Soruda iki vektör verilmiş. Bileşke kuvveti soruyor. Önce görsel olarak dik bileşenlerine ayırarak devam ediyorum arkadaşlar. Şu vektörün iki birim bu tarafa, iki birim de yukarı tarafa doğru bileşenleri var, dik bileşenleri. Diğer vektörün arkadaşlar aşağı doğru iki birim, bu tarafa doğru üç birim bileşenleri var. Evet, zıt yönleri çıkartalım. Şundan şu gitti. Burada iki artı üç kaldı arkadaşlar. Toplam beş birim bu tarafa doğru bir vektör kaldı. R eşittir beş birim oldu. Şimdi ikinci yoldan yapalım. Cebirsel olarak yapalım arkadaşlar. Şu vektöre bakıyorum arkadaşlar. Y ekseninde artı iki var.
X ekseninde eksi iki var. Diğer vektöre baktığımızda Y ekseninde eksi iki var. X ekseninde eksi üç var. Topladığımız zaman arkadaşlar X eksi beş, Y sıfır oldu. Demek ki eksi beşe sıfır. Yani bu tarafa doğru beş birim çıktı. Burada artı eksi kavramı arkadaşlar sadece yön bildirmek içindir. Yoksa vektörün eksilisi artılısı bir şey ifade etmez. Şekilde üç tane vektör verilmiş. Bileşkelerini soruyor. Önce şunu bileşenlerine ayırayım arkadaşlar. iki birim bu tarafa, üç birim yukarı. Şu vektörü ayırıyorum. bir birim aşağı, bir birim bu tarafa. Şu vektörü bileşenlere ayırdığımızda üç birim bu tarafa, bir birim aşağı. Zıt yönlü vektörleri birbirinden çıkartalım. üç birim bu tarafa var. Toplam iki artı bir, üç birim de onun zıttına var. Şunlar gitti arkadaşlar. Aşağı iki birim var. Yukarı üç birim var. Bundan da bunu çıkartırsam yukarı bir birim vektör kalır. Evet, bileşke kuvveti bulunuz demiş. Hemen hızlıca çözüm yapıyorum. üç birim bu tarafa, üç birim bu tarafa bu vektör için. Aşağıdaki vektör için üç birim bu tarafa, bir birim aşağı. Şu vektör için arkadaşlar bir birim yukarı, iki birim bu tarafa oldu. Zıt yönlü vektörler çıkartıldığında arkadaşlar şunla şu gitmiş olsun. Yukarı üç birim kaldı. Bu tarafa altı birim vardı. Şunla da bu gitti arkadaşlar. Bu tarafa dört birim kaldı. Şuraya üç birim kaldı. dört ve üç birim olacak şekilde vektörlerimiz kaldı. Bunların bileşkesini alayım arkadaşlar tekrar ben. Evet, bunlar birbirine dik olduğu için üç dört bileşkemizde beş olacaktır. Evet, onuncu soru arkadaşlar karşımıza çıktığında zorlandığımız soru türlerinden birisi. Dik olmayan bileşenler üzerine sorulmuş bir soru. F vektörü verilmiş. K ve L ekseni üzerindeki F'in bileşenleri soruluyor. Dik olsa doğrudan şu şekilde alırdık. Ama böyle bir durum yok arkadaşlar. Bu soruya panik yapmadan sakince cevap verildiğinde bu da çok rahat görülecek sorulardan birisi. Aslında paralel kenarın tersi metodunu uygulayacağız burada. Arkadaşlar şu F vektörün ucuna K ve L ekseninin paralellerini çizeyim. Şu kısma. L'nin paralelini çiziyorum. L belli zaten. Direkt yatay eksen. K'nın paralelini çizeyim arkadaşlar. Tam çaprazdan çiziyorum. Evet, şu paralel kenar kısmını görebildik mi arkadaşlar? İşte şu kesişim yeri arkadaşlar bizim bileşenimizin bittiği yer olacak. Yani F L bu şekilde olacak. F K da arkadaşlar şurası olacak.
Evet, cevabımız çıkmış oldu. F K kök iki, iki kök iki, üç kök iki. F L de bir, iki, üç, dört, beş, altı birim oldu arkadaşlar. Yani kök iki bölü iki çıktı cevabımız. Şuraya tekrar dikkat çekmek istiyorum şu paralel kenar kısmına. Evet, paralel kenarın tersi işlemi yaptığımızı şurada bir kere daha göstermiş olayım arkadaşlar. Şu vektörün paralel kenar kısmını tamamlamış oldum. Bileşenlerini oluşturmuş oldum arkadaşlar.